Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum, ilk öğretmenim. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Anne, benim uykum geldi.
Ay, dur oğlum. Dizinin en heyecanlı yerindeyim. Reklama girsin uyutacağım seni.
Evet. Kaç yumurtaydı?
3.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz orada?
Biz kek yapıyoruz babacığım.
Elinize sağlık, pek güzel görünüyor. <laughs>
Murat bak, Şebnem öğretmen mesaj atmış. Toplantıyı hatırlatıyor. Gideceğiz değil mi birlikte?
Önce Ahmet'i kursa bırakırız, oradan da okula gideriz.
Tamam, yazıyorum o zaman.
Peynir de güzelmiş vallahi.
Anne, bir mantı mı açsak bugün ha?
Yapamam. Vallahi belim ağrıyor.
Anne? Sen toplantıya gitmedin mi?
Ne toplantısı o?
<laughs> Ay bir sen şaşırdım.
Hani bugün veli toplantısı vardı ya, öğretmen de sınıf grubuna attı.
Aa.
Ya ben de sana demiştim ya.
Ay şimdi gördüm mesajı.
Kalk kalk yetişirsin, git koş.
Ay hiç gidemem şimdi. İsmet sen git.
Kahvaltı ediyorum, nasıl gideyim hayatım?
Hayatım çok işim var. Daha çocukları yıkayacağım. Çamaşır var, biri yıkanacak. O da ütü dolu.
Git git gidersin hadi.
Hem zaten gidiyoruz da ne oluyor canım? Her hafta aynı şeyi anlatıyorlar. Aa, ben yarın Ayten'e gideceğim güne. Okula yakın. Oradan 2 dakika uğrarım ben okula.
Yavrum bak çikolatalı ekmek yaptım. Aç ağzını aç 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 aç. Ay Allah.
Al al patates al.
Güzelce ye.
Diyetteyim, yapma.
Ye ya ne olacak? Oğlum diyet miyet yapma. Bak zayıfladın hasta olacaksın.
Anne.
Canım.
Bir sarma sarsana bakayım.
Ay yaparım. Yaparım. Etli. Oh mis gibi. Yaparım.
Bazı velilerimiz özellikle haber verdiler. İşlerinden dolayı toplantıya katılamayacaklarını söylediler. Kendileriyle görüştük. Daha sonra buluşacağız onlarla. Bir iki velimiz de haber vermedi ama onlar için yapacak artık bir şeyimiz yok. O yüzden biz toplantıya geçelim. Biliyorsunuz bu sene çocuklarla son sene. Önümüzdeki sene bensiz devam edecekler. Ama ben hepsinin çok başarılı olacağına inanıyorum.
Sizin gibi iyi bir öğretmenin eğitiminden geçtiler hocam.
Aynen öyle. Sizin sayenizde Şebnem Hanım.
Sizden ricam okulla ve diğer öğretmenlerle de iletişim ve işbirliği içinde olmaya devam etmeniz. Çünkü çocuklar için çok önemli bir durum bu. Rehberlik öğretmenimiz Nevin Hanım'ı istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Bazı çocuklarımız evdeki ilgisizlikten çok etkileniyorlar. O yüzden lütfen çocuklarımızın üstüne düşelim. İsterseniz şimdi sınıfımızın genel konularıyla ilgili konuşalım. Öğrencilerimizle ilgili bilgileri bireysel yapacağımız toplantıda konuşuruz zaten. Çocuklar, madde hangi halde bulunduğu kabın şeklini alır? Aferin.
Şebnem Hanım, ben sizinle görüşmeye geldim de teneffüste daha çok varmış. Benim de hiç vaktim yok, güne yetişeceğim. Can, merhaba oğlum. <laughs> Sizinle bir 5 dakika konuşabilir miyiz?
Özlem Hanım, acil bir durum mu vardı?
Ay malum veli toplantısına katılamadım ya. Ay yok canım, acil ne olacak? Toplantıya katılamadım diye geldim. Ya aslında gelirdim toplantıya da mesajı görmemişim.
Özlem Hanım, şu anda dersteyim. Siz dışarıda bekleyin, teneffüste görüşürüz. Buyurun Özlem Hanım. Evet çocuklar, nerede kalmıştık? Kütlesi, hacmi ve belirli bir şekli olan maddelere...
Gelin. Özlem Hanım hoş geldiniz. Bir sorun mu var?
Hayır, bir sorun yok. Ama vaktim de yok benim. Şebnem Hoca ile görüşecektim de. Neymiş efendim, dersteymiş.
Bir an önce konuşalım o zaman. Buyurun.
Konuşalım hocam.
Can'ın durumunu mu öğrenmeye geldiniz?
Yani ben Can'ın durumunu biliyorum. Pek parlak değil de yine de bir uğrayayım dedim. Toplantıya katılmamış olmayayım. Sonra ilgisiz diyorsunuz.
Özlem Hanım, toplantının tarihi 2 haftadan önce velilere düzenli olarak teker teker bildirildi. Öğrencilerle haber de yollandı. Can'ın da size defalarca söylediğine eminim. Öğretmenlerimizi ders saatinde meşgul etmek doğru değil maalesef. Lütfen bundan sonra daha dikkatli olalım, olur mu?
Değerli veliler, öğretmenle iletişimde olmak evlatlarımızın eğitim öğretim süreci için oldukça önemli bir etkendir. Veli toplantılarına katılarak çocuğunuzun başarı durumunu yakından takip edebilirsiniz. Ancak unutmamalıyız ki her tür iletişimde olduğu gibi öğretmenle kurulan iletişimde de belli esaslara uymak ve buna göre davranmak gerekir. Kıymetli veliler, öğretmenlerle görüşmeye öğretmenlere haber vermeden gitmeyelim. Ders esnasında sınıfa girmeyelim ve ders saatlerinde öğretmeni telefonla arayarak rahatsız etmeyelim. Hoşça kalın.
Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.